Günaydın. Güne kırmızı elbiseli kadınla başlıyoruz. Kırmızı elbiseli kadınla ilk tanıştığımız yer Samatya House'un alt katındaki kaldığımız odaydı. Kaldığım odada, kaldığımız derken kaldığım, kaldığım odada bir resim vardı. İlk o resimde tanıştım kırmızı kıyafetli kadınla. Eyfel Kulesi'nin e, bulunduğu alanda zıplayıp bacaklarını açarak e, atlama hareketi yaparken fotoğrafı çekilmişti. Şimdi bu resime takıldım. Bu resime neden takıldım? Çünkü bir olay vardı o on beş Temmuz'dan önce. Bir hissiyat verdi o resim ama değişik bir hissiyat verdi. Daha sonra Güler ve Neco oyuncusunu canlandıran uzun boyluların Moskova'da da onu oynayıp daha sonra metroda o olarak Nuray ve benim üzerime ağzını, enerji bedenini saçtığını gördüm, yapıştırdığını gördüm. Ve işte kırmızılı kadın on beş Temmuz'da da bir şekilde işte Taksim Meydanı'nda kendisini gösteren bir turist olarak da gözüktü. Burada da işte Özbeklerin ve <laughs> Neco ve Güler'in oynadığı takım oldu. Ee, Güler e, yarım ekmeğinin peşindeydi.
Закончили, да?
Yarım ekmeğini hiç bırakmadı.
Еще купить нужно вот.
Nereye gittiğini hep takip etti ve o yol güzergahı üzerinden <laughs> Neco ile birlikte o, o, onu nasibe çevirip para kazanmaya çalışırken insanlığın sonunu getirmeye doğru gittiler. <laughs> Rahmi abi ve Güler ve Neco ya e, iyi günler diliyorum ya da e, iyi, iyi akşamlar. Nurhaycan Bereketullah bu sabah gene hayatımıza girdi ve görüşmek üzere.